Soyguncular geçen günlerde Başakşehir'de bir kuyumcunun kepengini bir cihazla saniyeler içinde açmıştı. Bu yöntem esnafta büyük tedirginlik yarattı. Peki kuyumcular nasıl güvenle kepenklerini kapatabilirler? İşte yanıtı.
Hırsızlar teknolojiyi kullandı. Sinyal kaydeden cihazlarla kuyumcunun kepengini açtı. Bir dakikada 3 milyon liralık soygun kuyumcu esnafında tedirginlik yarattı.
Ya kuyumcuyu soyuyorlar. Koşsana abi, neredesin ya? Koş!
Başakşehir'deki bu soygun tüm kuyumcuların ortak sorunu. Çünkü
Soyguncular geçtiğimiz günlerde kapalı çarşıda bir kuyumcuyu gözüne kestirdi. Soyguncular günler öncesinden kuyumcunun önünde keşif yaptı. Ardından da aynı cihazla kuyumcunun kepengini açarak içeriden tam 100 parça altın çaldı.
Yani 200 bin dolar civarı bildiğimiz komşumuzdan alınan.
Peki soyguncular bunu nasıl yapıyor?
Kepengin uzaktan kumandasını kopyalıyorlar. Uzaktan bağlantılı bir cihaz, Bluetooth özellikle. Araçta bekliyorlar diyelim. Siz dışarı çıktığınızda kepengin kumandanıza bastığında onlar da aynı şekilde basıp sizin uzaktan kumandanızı kopyalayabiliyorlar.
Bazı kepenklerde bir de anahtarlı koruma yöntemi var. Kuyumcular kepengi indirip bir de bu şekilde kilitlediği zaman kepengi dışarıdan hiç kimse hiçbir kodla ve yazılımla açamıyor.
Eğer ki biz bu kepengi indirdikten sonra bu anahtar sistemini deaktif hale getirirsek biz dahi kumandayla tekrar açamıyoruz. Ta ki anahtarla tekrardan o elektrik açılana kadar.
Şu darbe dedektörü yoksa kolaylıkla açılabilir. Herhangi bir sinyal almadan.
Uzmanlarsa uzaktan müdahalelere karşı tavsiyelerde bulunuyor.
Çok frekanslı uzaktan kumandalı kepenk sistemi. Bunları kullanmalarını öneriyoruz biz.